Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bütün arabaları böyle üstüne dizeceğiz. Sonra tırla bütün arabaları böyle kaydıracağız.
Karan orada arabaları kaydırmaya devam ediyor.
Evet.
Anneciğim arabaları önce yanına koy. İnip inip durma.
Hı?
Al birkaç tane araba yanına. Hepsini kaydır.
Bunu mani kadı. Bakayım.
Efsane bir araba tırı. Bu siyah.
Kaydı.
Bu siyah.
Bence de uçtu.
Bu da siyah.
Şimdi at. Kadacağım.
Şu arabaları da buraya koyalım.
Kaydır bakalım onu.
Tamam anne. Kadacağım.
Hazır mısın Karan? Kaydır bakalım. Hey, çok iyi.
Çok iyi.
Aferin.
Yani no no.
Hazır mısın?
Evet, büyük araba tırı geliyor.
Düdüt.
Büyük araba tırı
Çok iyi.
Aa, çıkacakmış.
geliyor. Önümüzden çekilin. Büyük araba tırı geliyor. Önümüzden çekilin. Lan Karan bırak. Karan yere düşsün Karan.
<laughs> Anneciğim bak abi bir şey yapmaya çalışıyor.
Ve bu videoya lütfen abone olun.
Ben avun
Hiç devrilmeden çok güzel gitti.
Çok iyi.
çok iyi.
Bütün arabaları çıkartayım buradan.
Yavaş anneciğim. Dikkat et.
Kaç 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 kaç.
Çık çık çık.
Çekilin. Özel taşıma tırı geliyor.
Şimdi çayı katacağım.
Hı.
Çayı.
Gerçek moda aldım bunu. Şöyle dönüyor. Hadi bakalım. Gerçek modda nasıl gidecek? İdare eder.